Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Haydi başlayalım. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. İlk olarak ağaç toplamakla başlayalım. Bu arada Easy'de oynuyorum. Çünkü bir map'i, yani map'te şu anda az hayvan var gibime geliyor. Çünkü o yüzden Easy'yi aldım. Kıralım. Bir de arkadaşlar ben artık şöyle oynayacağım. Nerede ya o? Split kontrolü açayım ben bir. Split kontrolle oynamayı artık daha fazla seviyorum. Split kontrolle oynamak artık daha güzel gibime geliyor benim. Eskiden ona alışık değildim. Ama artık şimdi buna alışım. Böyle daha güzel, en azından o beyaz şey çıkmıyor. Şimdi bu domuzu öldürelim bir. Gel la buraya. Ama böyle de vurmak çok zor ya. Aynen ya. Ama bunda vurmak çok zor işte böyle. Lan get. Heh. Et düşmedi mi? Allah belanı versin domuz. Domuz Allah belanı versin. Çiçek toplayayım ben de. Çiçeği yakarım belki. Hiçbir işime yaramaz. Neyse kalsın. Belki deri zırhlarımızı falan boyarız. Deri de bulabilirsek yani. Şimdi bir işimize yaramaz gibime geliyor da Entity 303 mü var abi? Abi bu ne? İki ağaç birleşir mi hiç böyle? Allah'ım ne oluyor ya? Neyse en azından videoyu göstertirim onunla. Şu ağacı da keselim. Oğlum böyle de çok güzel ya artıyla oynamak. Ben bunun tadını bilmiyormuşum, zevkini bilmiyormuşum. Hep öyle oynuyorum ben. Ama artık bak tam ortasından kıracağım bak hop. Şöyle getir ağacın tam ortasına. Kır. Bam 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 bam. 12 13. Tamam, saplingler falan dökülsün. İlerlerde pek ağaç yok ha. Daha dökülüyor mu abi sen? Dökül abi sen orada. Ben de o sırada şu ağacı keseyim. Şimdi ne yapalım? Ne anlatayım? Ben sizinle birazcık konuşmak istiyorum.
Şehir Kurucusu serisinin devamını istiyorsanız, istiyor musunuz, istemiyorsunuz, yorumlarda yazın. Çünkü şehirde yapacak bir şey bulamıyorum. Fikir verin. Modern ev falan filan derin ama şimdi ben iPad'den baktığım o modern evleri de oraya geçirmek birazcık zor olur. Yani telefon küçük ya. Oraya geçirmek zor. Anca o modern ev yapabildim. Bu arada Alper'le birlikte pazartesi günü veya salı, pazartesi veya çarşamba günü Alper'le Zengin Fakir bölümümüzü çekeceğiz. Şehir Kuruyoruz bölümünde. Böyle merhaba falan filan demeyeceğim. Oğlum senden dökülmüyorsun ki ya, Allah Allah. Neyse, burada bir sürü düzlük alanlar var. Burası vadi mi? Yok değilmiş, görmüş. O domuz olsa da bir eti yerdik, yiyeydik ya. Şurada da koyu meşe ormanı var. Tamam. Şuraya bir yere evimizi kurmak istiyorum ben. Suyun yanına yapayım. Şurayı birazcık temizle şöyle abi ya. Suyun yanına yapayım. Çünkü şey yapmak istiyorum. Tarlada yapacağım. Bayağı çünkü seed var burada. Şu birazcık toplayalım şuradan. Hem bak burada maden de var. Yok değilmiş lan. Oğlum ne biçim bir seedmiş lan. Siz yukarıdan seed'i bakın. Çok değişik bir seed bu. Oh, good planks. Tamam. Oha, 21 tane yapabiliyoruz. Buton da aslında evimize butonla girip bir şey olsa olabilirdi aslında. Neyse. Dik abi şunu şuraya. Şunu da sen de şuraya dikil. Dikil nedir ya? Dikil yani, dikil. Dik ol demek. Dikil, dikil. Şöyle birazcık seed çıkarmaya çalışıyorum da bir de etrafı da temizleyeyim şöyle. Zaten oyun easy de yani iskeletler çıkacak. Onlardan kemik tozu yapıp ot çıkarabiliriz. Şimdi ben bir tane bir kürek yapayım abi ben. Kürek. Şöyle biraz büyüteyim şurayı. Şöyle büyütsen şurayı. Baya büyük bir ev yapmak istiyorum çünkü o kadar küçük ev yapmayacağım ben. Aslında daha daha uygun bir yer bulabiliriz. Tahta bol en azından. Yok ya, iyi burası. Burayı düzleyebiliriz aslında. Neyse, düzleyelim burayı da.
Evet, aynen düzleyelim. Topraklarımız bitene kadar burayı düzleyelim. 5, 1, 2, 3. Tamam. Oldu şimdi. Yerimiz oldu biraz. Şimdi bir kapı yapalım. Bir de balta yapalım abi. Çünkü evi yanlış falan yapmak hiç hoşuma gitmiyor. Bir de evin altını çimden yapmak istemiyorum. Şu ağaçtan yapacağım. Şu kara odundan yapacağım. Bu arada normal odun da toplarım o arada. Aha koyun. Senin yavrun da varmış koyun. Ben şimdi buraya bulacağım. Bir şey bulacağım. Wheat bulacağım yani tohum var bayağı bir. Onlardan bayağı bir toplayacağım. Onlar büyüyecek, sonra onu büyüteceğim ben falan filan. Topla abi şunlardan. Bunlar iyi, iyi şey ediyor. Ben iyisi şu baltayı bir kırayım. Bir de şu ağaçlardan keselim birazcık daha. Ne olur ne olmaz. Biraz daha toplayalım. Odun biter falan filan. Bir de gece oluyor. Ve gece oluyormuş yani. Uf abi, ağacın uzunluğuna bak ya. Aha aşağıda maden var. Bir şey var mı acaba orada? Neyse şu bir ağacı bitireyim de bir. Oğlum bu ne biçim ağaç lan? Bu kadar uzun meşe ağacı mı olur? Hem de koyu meşe değil yani. Hem de bir de tekli. Ha bu büyük ağaçlardan. Meşenin büyük ağacı da bu. Bunlar şimdi Dark Oak'la birleşince normal meşe gibi duruyor. Şuraya bir bakayım ben. Uf, burası iyi maden ha. Ben sonra bakarım buraya. Kumlar da varmış. Birazcık toplayalım bu kumlardan. Sadece Ultra Pro Gaming bana o da bana göre Survival çekmedi ama bilmiyorum. Tüm videolarını takip etmedim falan filan dedi. Şehir Cruise 3. bölümde benim kanalımı da tanıtmıştı. Dinledim. Hoşuma gitti yani. İşte o anda o da benim gibi Survival serisi yapmadı ama tüm videolarını izlemedi ama şimdi yapıyorum yani. Sadece onun için yapıyorum biliyor musun? Yani oha, bir tane iki canı kalmış. Kırıl lan. Bak kırıldı. Ota vurdum kırıldı. Şu baltayı da bir kırayım en azından. Bir en iyisi ben. 9 dakika olmuş video. 10 dakika olsun bir.
Biraz da şu ağaçtan toplayalım. Lan kırdığım odun görünmüyor. Free odun mu lan? Ha, değilmiş. Yoksa ben mi yanlış gördüm? Ha, böyle sansür yapabiliyormuşuz. Yap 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 yap. Tamam. Bundan da yap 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 yap. Tamam. İlk gün oha 3 tane kapı veriyordu ha. Yeni güncellemede öyle yaptı ya. Neyse bizim şimdi bizim oraya gidelim bir. Tabii bir gece oluyor. Bizim yer nerede abi? Bu arada giderken şu baltayı da kırayım. Heh, tamam, orada ağaç çiçekleri görünüyorsa oradadır. Burası mıydı lan? Burası ama bu kadar da küçük değildi burası. Allah! Açız. Açım oğlum. Nerede bizim yer? Ha, şurası. Şurası bizim yer. Gördüm. Aa, chicken mı o? Evet, chicken. Aa, ben bir şey alayım. Peaceful alayım. Ne olur beni bir şey yapmayın. Ha, açlığım bir yenilensin. Hiç canım yok. Öl abi sen şimdi. Chicken öl. Sen de öl abi. Öldün. Sen de öl. Hatta bunların farmını yaparız ya. Hepsini öldürmeyelim. Neyse arkadaşlar, beni teşekkürler. Hatta var lan daha zamanımız. Ya da neyse. Bu videoyu burada bitireyim ben. Abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay.